Pro BTB Pour Samadi Göstergesi, TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Yatırımcılar bu bölümden TradingView sitesindeki göstergeye erişebilirler ve ayrıca göstergenin nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. TradingView sitesinde göstergeye erişmek için Göstergeler bölümünden gösterge adını aratıyoruz ve göstergeyi seçerek onu grafiğe uyguluyoruz. Bu göstergeye daha hızlı ve kolay erişmek için Add to Favorites seçeneğini etkinleştirerek onu kendi göstergelerinize TradingView'da ekleyebilirsiniz. İzin verdiğinizde gösterge grafikte alım ve satım sinyallerini tanımlamaya ve göstermeye başlar. Pro BTB Pour Samadi göstergesi, piyasadaki doğal davranışı yani breakout ve kırılan seviyeye pullback yapmayı bize sinyal olarak veren Price Action tabanlı en güçlü göstergelerden biridir. Bu göstergede fiyat bir anahtar seviyeyi yukarıya ya da aşağıya doğru yüksek bir momentumla veya spike mumlarla kırar ve gösterge bu momentumu tespit eder. Bu spike mumlar, güçlü hareketleriyle bir dengesizlik imbalance seviyesi ve bir FVG, Fair Value Gap oluşturur. Ardından fiyat bu seviyeye veya bu bölgeye pullback yaparsa alım ya da satım sinyalleri üretilir. Bu sinyallerle kırılma yönünde ve fiyat hareketiyle birlikte işleme girebilir ve işlem fırsatından yararlanabiliriz. Bu gösterge bizim için iki sinyal üretir. Birincisi ilk giriş, ikincisi ise ikinci giriş sinyalidir. Burada görüyoruz ki fiyat bir yükseliş trendinden sonra bir seviyeyi aşağıya doğru kırıyor. Gösterge burada kırılma bölgesini tespit etmiş ve bizim için bir bölge çizmiş. Bu ilk sinyalimiz ve ilk giriş noktamız olarak kabul edilir. Ardından ikinci giriş noktamız oluşur. Eğer fiyat ilk bölgeye pullback yaparsa ilk sinyal üretilir ve fiyat ikinci bölgeye hareket ederse ikinci sinyal de üretilir. Böylece burada iki giriş yapabiliriz. Stop loss'umuzu hareketin bacağı ve spike'ın başladığı yerin arkasına bir miktar mesafe bırakarak koyabiliriz. Sonrasında iç piyasada bir pozisyona girebiliriz. Burada bir satış pozisyonuna sell girebiliriz ve 1-1-1-1 2 risk getiri oranıyla işleme girebiliriz. Ayrıca mutlaka şu noktaya dikkat edin. Trendin tersine oluşan sinyalleri göz ardı edin ve sadece trend yönünde oluşan sinyalleri işlem girişi için kullanın. Örneğin bu bölümde.
Fiyat burada daha yüksek zirveler ve dipler oluşturuyor. Burada görüyoruz ki fiyat bu bölgeye geri dönmüş ve bir alım sinyali üretilmiş. Ardından tekrar yukarıya doğru hareket etmiş, bir seviye kırılması gerçekleşmiş ve fiyatın pullback yapmasıyla ilk giriş bölgesine ulaşılmış. Burada bir alım sinyali üretilmiş ve bu noktada bir buy pozisyonuna girebiliriz. Stop loss'umuzu ise spike mumunun arkasına, ilk mumun arkasına, ilk giriş noktasının arkasına ya da spike hareketinin arkasındaki hareket bacağının arkasına koyabiliriz. Risk getiri oranına göre 1-1 ya da 1-2 oranında işlem yapabiliriz. Ayarlar bölümünde input kısmında bizim için bazı seçenekler sunulmuş. İlk inputta minimum spike bar sayısını belirleyebiliriz. Yani spike'ın geçerli sayılması için gereken minimum ardışık mum sayısını burada belirleyebiliyoruz. Burada minimum 4 mum olarak ayarlanmış. Sonraki parametrede ise Momentum Power'ın aktif veya pasif olma durumunu ayarlayabiliyoruz. Bu, spike için bir momentum filtresidir ve değerini burada belirleyebiliriz. Bu, piyasadaki zayıf hareketleri filtrelemek için güç seviyesini belirler. Sonraki bölümde ise gap filtresinin durumunu burada aktif veya pasif yapabiliriz. Karşı tarafta bu seçeneği aktif ettiğimizde All Gaps, Significance Gaps, Structural Gaps ve son olarak Major Gaps gibi farklı modları burada seçebiliriz. Sonraki bölümde Spike onay mumları için bir filtre ekleyebiliriz. 2G tolerans seçeneğini aktif ettiğimizde aşağıdaki bölümde maksimum 2G body oranını burada belirleyebiliriz. Ayrıca max 2G in spike oranını da burada ayarlayabiliriz. Bu inputta doji tespiti için maksimum gövde oranını belirleyebiliyoruz ve bir sonraki parametrede ise spike içindeki dojilerin izin verilen yüzdesini belirleyebiliriz. Sonraki bölümde ise pozisyon yönetimi durumunu belirleyebiliriz. Burada threshold stop loss durumunu aktif veya pasif hale getirebiliriz ve bu seçeneği aktif ettiğimizde burada threshold stop loss'un eşik değerini belirleyebiliriz. Sonraki parametrede risk ve ödül oranını ayarlayabiliriz. Bu, varsayılan olarak 1'e 2 R bar olarak ayarlanmıştır. Bir sonraki bölümde ise R bar hesaplamalarında short trade durumunu aktif veya pasif hale getirebiliriz. Display Mode bölümünde ise sinyal görüntüleme durumunu iki moddan biri olan setup veya signal olarak belirleyebiliriz. Eğer setup modunu seçersek indikatörümüz setup değerini bizim için belirler. Bu da stop loss seviyesini ve take profit seviyesini otomatik olarak hesaplar ve grafikte gösterir. Burada da stop loss seviyesini ve take profit seviyesini görebiliyoruz.
Bir sonraki bölümde ise işlem giriş seviyelerinin gösterilip gösterilmeyeceğini aktif veya pasif hale getirebiliriz. Sonraki parametrede ise sadece son pozisyonun grafikte gösterilmesini aktif veya pasif hale getirebiliriz. Bu durumda sadece son pozisyon gösterilir. Bir sonraki bölümde ise stop bölgesinin kalınlığının grafikte nasıl gösterileceğini ayarlayabiliriz. Varsayılan olarak bu değer 2'ye ayarlanmıştır. Ancak bu değeri artırabiliriz. Bir sonraki bölümde ise sinyaller oluştuğunda uyarı gönderme durumunu etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Son olarak son input kısmında ise input değerlerinin status line üzerinde gösterilmesini aktif veya pasif hale getirebiliriz. Varsayılan olarak bu seçenek aktiftir ve devre dışı bırakıldığında input değerleri status line'da gösterilmez. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitimimizin sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.